Kim geldi acaba? Ah Teresa, hoş geldiniz. Hoş bulduk Barbie. Çok önemli bir işim çıktı. Acaba Can'a sen bakar mısın? Tabii ki de bakarım. Çok mutlu olurum. Gel buraya Can. Gel bakalım. Can. Tatlım, dikkatli ol, tamam mı? Olamaz. Can, ne yaptın? Lütfen daha dikkatli ol. Can, sen biraz yaramazsın sanırım. Neyse. Hadi gel mutfakta sana bir şeyler hazırlayalım. Karnın acıkmış olmalı. Yumurtan olurken sofrayı kuralım. Bir dilim peynir. Bir bardak süt. Ekmek. İşte afiyet olsun bakalım. Bunların hepsini güzel güzel ye, tamam mı? Vay canına Can, bunları ne zaman bitirdin böyle? Aferin sana. Şimdi ne yapmak istersin bakalım? Oyun oynamak ister misin? Tamam o zaman, gel birlikte oyun oynayalım. Can, aslında oyun oynayalım mı derken normal oyunları kastetmiştim. Böyle kafamın üstünde zıplayamazsın. Dur, çekiştirme eteğimden Can, dur. Yırtılacak şimdi. Of Teresa, nerede kaldın? Çok yaramaz bir çocuk bu. Ah, nereye götürüyorsun beni? Can, bırak eteğimi. Şu saçımın başının haline bak. Ne gülüyorsun Can? Sen yaptın bunu. Teresa gelsin artık. Ah, nerede kaldı senin annen? Ah, kapı çalıyor. Annen olmalı. Hadi gel bakalım kapıya Can. Can oğlum, gel buraya, seni çok özledim. Barbie'cim çok teşekkür ederim sana. Rica ederim Teresa. Can seni hiç üzmedi değil mi? <laughs> Yok yok, hiç üzmedi beni Can. <laughs>